Evet, şimdi Amerika'ya gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı kırk bini aş, aştı. Vaka sayısı az önce gösterdik yedi yüz elli binin üzerinde. Oradaki Türk Mirası Vakfı Başkanı e, Ali Çınar Washington'dan karşımızda. Merhaba e, Ali Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Günaydın Serap Hanım.
Günaydın Ali Bey.
Nedir son açıklamalar?
Günaydın Selçuk Bey.
Trump'ın son açıklamaları var. Onlar dikkat çekici. E, neler söyledi bu son durumla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'ndeki?
Evet, sizin de dediğiniz gibi vaka sayıları hala yüksek. yedi yüz elli dokuz bin kesinleşmiş vaka sayısı. Ölü sayısı da kırk binin üzerinde. Başkan Trump'ın dün yaptığı basın toplantısı bir buçuk saat sürdü ve artık pik döneminin bittiğini, düşüşlerin başlayacağını açıkladı. Aynı şekilde yaklaşık şu anda dört nokta üç milyon kişiye test yapıldığını ve bu ay sonuna kadar beş milyon kişiye test yapılacağını açıkladı. Yani Başkan Trump'ın genel olarak e, çok pozitif, olumlu konuştuğunu söyleyebilirim. Ama genele baktığımızda hala vaka ve e, sayıları ve ölü sayıları da yüksek görünüyor. E, buna rağmen Başkan Trump ekibinin e, sürekli mücadele ederek bu görünmez e, virüsle e, başarılı şekilde savaştığını söyledi ve ekibine teşekkür etti. Ayrıca protestolara değindi. Bildiğiniz üzere son üç dört gündür Amerika'da e, evde kal uyarılarına karşı protestolar vardı. Başkan Trump bu protestoların haklı protestolar olduğunu söyleyerek destek çıktı protestoculara. E, yani genel olarak Trump'ın e, koronavirüsle ilgili son gelişmeleri de basın toplantısında e, yine gündemdeydi Amerikan medyasında.
Ba- basın toplantısında valinin kendisine övgü sözleriyle ilgili videolar mı paylaştı? Nedir o konu tam olarak?
Evet, Başkan Trump çünkü Amerikan medyasında sürekli eyalet valileriyle tartışması gündeme geldiği için bu sefer New York valisi Andrew Cuomo'nun kendisi hakkında federal hükümet her konuda bize destek verdiği için teşekkür ediyoruz, müteşekkiriz tarzında demeçlerini ekrana yansıttı. Ve böylece işte görün bir demokrat vali bana, ekibime teşekkür ediyor diyerek bir P R aslında yaptığını söyleyebilirim. Bunu kullandı Başkan Trump. Çünkü bazı eyalet valileriyle hakikaten son iki üç haftadır ciddi şekilde tartışmalar içine girmişti.
Niye şeyleri Ali Bey, şimdi bir sorun var. Bir e, testten bahsettiniz, beş milyonu bulacak diye e, söylediniz e, test sayısı. E, Amerika'yı açmak için, ülkeyi açmak için bir yandan da e, biliyorsunuz e, bir antibody testi yapılmaya çalışılıyor. Öyle bir plan var. Hatta Cuomo, bu New York valisi bunu ifade etti. E, bu, bu konuda bir seferberlik başlatacaklarını ve yani çok sayıda bu testlerden yapacaklarını söyledi. Bu antibody testi nedir? Antikor testi yani. Yani sizin bağışıklığınız var mı yok mu, atlattınız mı atlatmadınız mı onu test edecekler. Böylece bağışıklığı olanları e, ekonomiye veya işine gücüne dönmesi yönünde e, teşvik edecekler ve ellerinde böylece bir e, nasıl diyeyim bir izin belgesi olacak. Fakat şöyle bir mesele var. Bununla ilgili F D A'nin e, çok fazla e, firmaya e, pek çok prosedürü atlayarak izin verdiği ama bu firmaların önemli bir bölümünün Çinli olduğu ve kendi ürünleri hakkında da e, yanlış ifadelerle e, bir girişimde bulundukları, bu ihalelere katıldıkları söyleniyor. Dolayısıyla uzmanlar diyor ki bu testler çok tehlikeli hale gelebilir. Çünkü doğruluk e, ihtimalinde büyük bir sorun var. Yani güven verici testler değil ve atlatmamış insanlar e, antikor sahibiymiş gibi ortalıkta dolanmaya başlarsa ne olacak deniyor. Şimdi bu bütün dünyada bir tartışma konusu, Türkiye'de de öyle. Çünkü Türkiye'de de e, yakında bu konu e, gündeme gelecek.
Gelecek.
Bizde de öyle testler bir yandan yapılıyor. Bu tartışmanın boyutu nedir orada?
Evet, aslında çok güzel bir konuya değindiniz Selçuk Bey. Açıkçası Andrew Cuomo antikor testinin başlayacağını söyledi ama Beyaz Saray'da dün toplantıda swab testi denen, yani bir ince uçlu bir pamukla burundan alınan bir teste söyledi Başkan Trump ve birçok firmanın milyonlarca bu swab testini üreteceğini söyledi. Yani test konusunda çok ciddi karmaşalık var. Ve yarın Başkan Yardımcısı Mike Pence eyalet valileriyle test konusunda özel bir toplantı yapacağını açıkladı. Çünkü her eyalet kendi kafasına göre test konusunda iş yapmaya çalışıyor. Hem eksik diyorlar hem de işte antikor hem swab, başka Abbott adlı bir ilaç firmasının başka bir testi var. Herkes farklı farklı şeyler konuştuğu için bir koordinasyon yok. Bu konuda da Başkan Yardımcısı Mike Pence'in yarın eyalet valileriyle bir görüşmesi olacak. Ama dediğiniz gibi antikor konusunda sıcak bakmayan araştırmacılar da var. Federal hükümet de çok buna çok sıcak bakmıyor. O nedenle New York şu anda çaresiz. New York test konusunda hakikaten geride kalmış. Yani bizim tanıdığımız Türk doktorlar kendi hastanesinde kendileri test alamıyorlar. Çok tehlikeli bir ortamda bulunmalarına rağmen o nedenle bu konunun umarım bu hafta içinde çözülmesi bekleniyor.
Bir şey daha soracağım. Şimdi e, yüz on milyon dolar tutarında bir maske siparişi, N doksan beş siparişi olduğundan söz ediliyor.
Maske.
Fakat bunlar belirsiz, yani açıklanmayan, kim olduğu belli olmayan satıcılardan alınacak deniyor. Tanesi bunların altı dolara geliyormuş. Dolayısıyla bir de böyle bir tartışma var galiba. Bu maskeler, maske tartışması nedir? Bunların arasında, yani e, ihracatçı ülkeler arasında, Amerika'ya ihraç edecek ülkeler arasında Türkiye'de var mı mesela?
Aslında Başkan Trump dün yaptığı Beyaz Saray'daki basın toplantısında birkaç Amerikalı firmanın, büyük Fortune beş yüz olan firmaların milyonlarca maske üretmeye devam ettiğini açıkladı. N doksan beş dediğimiz maske. O nedenle e, yurt dışından bir maske konusunun e, kapısını kapatmış oldu. Çünkü Amerikalı firmalar yeterince maske üretimine devam ediyorlar ve biz bunları dağıtacağız dedi dünkü basın toplantısında. O anlamda Türkiye'den bizim duyduğumuz da e, bir hiçbir firmanın şu anda buraya bir ihracat yapacağı ile ilgili bilgi yok. E, tabii bazı eyalet valileri dışarıdan kendileri özel siparişle getirebilir ama federal hükümet Trump'ın bu bin dokuz yüz elli yılında çıkarttığı e, üretim savunma yasasını harekete geçirdiği için bu maskeleri şimdi zorunlu e, şekilde ürettirip e, sağlık hastanelerine ve diğer e, gerekli yerlere dağıtacaklar. Yani Trump bunun üstüne dün basa basa durdu. Milyonlarca maske e, devlet eliyle şu anda e, üretim aşamasında.